Merhaba sevgili dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim Allah'a şükür. Öncelikle özelden iletişime geçip özel fal baktırmak isteyenler için şuradan hemen yazdığımı göstereyim. Instagram hesabımdan fazaman nokta nokta yazıp beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Instagram fazaman nokta. Özel fallarınızı buradan alıyorum arkadaşlar. İster konuşabiliriz, isterseniz de yazışabiliriz. Instagram hesabınızın olması yeterli. Önümüzdeki günlerde inşallah iletişim için telefon numarası vereceğim arkadaşlar. Şimdi ben mumu yakayım. Çünkü bize is yapması gerekiyor biliyorsunuz. Sizin dileklerinizi, niyetlerinizi böylelikle göreceğim. İnşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şimdi abonelerime özel hemen siz dileğinizi yapın. Ben de niyet edeyim. İzleyen abonemin niyetine olsun diyerekten biraz bilerek yavaştan alıyorum. Aslında mumu önce yaksaydım çok daha iyi olurdu ama bu sefer de hazır bırakmak istemedim. Yanlış anlaşılmasın diye kusura bakmayın. Niyetimize dahil olmak isteyenler abone olup beğeni yapabilir arkadaşlar. Kendi arzu ve isteğine göre. Şimdi niyet ettim. Size gözünüzü kapatıp da arkadaşlar niyet edin. O kadar çok içten niyet edin ki niyetiniz kağıda yansısın, olur mu? Şimdi niyet ettim. Beni izleyen izleyicimin niyetin olsun. İnşallah içinden, aklından geçirdiği ne varsa burada kağıdıma yansısın. İyice şöyle hemen böyle iki çizgi yapıp da bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Ya daha önce böyle hazırlasam yapmacık olmak istemiyorum. Hazırlayıp bırakıp evet al senin niyetini demek istemiyorum. İstiyorum ki görün, hissedin. Siz böyle gözünüzü kapatın. Çok içten, içten böyle isteyin ki kağıda yansısın, olur mu? Evet. O güzel mesajlarınız, yorumlarınız için de teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun. Allah eksikliğinizi göstermesin. Böyle kendi kendime fal bakmadığımı, gerçekten birilerine hitap ettiğimi anlıyorum. Çok sağ olun, var olun arkadaşlar. Her birinizden Allah bin kere razı olsun. Bazen heyecanlanıyorum.
Çok hızlı konuşabiliyorum ama beni anlıyorsunuzdur siz zaten. Sıkı izleyicilerim var biliyorum. Yorumlarını zaten artık böyle yorumlarda tanır oldum. O sıkı izleyicimi sağ olsunlar, var olsunlar. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Yeterince niyetinizi yaptıysanız benim kağıdım hazır. Ve böyle şunu söndürelim. Falda şöyle ne var biliyor musunuz mu? Yıllardır acı çeken, stres halinde, böyle bütün sıkıntılarının içinde kanatlarım olsun da her şeyi bırakıp çıkayım diyen bir insan var. Ve bu insanın karşısında da bir V harfi var. O V harfinin hemen yanında da bir tane soru işareti var arkadaşlar. Bu içinde, isminin içinde V harfi olan kişi, hep bu arada diyorum isminin içine olabilir, soy isminin içine olabilir. Soru işaretleri var arkadaşlar. Ben V diye görüyorum. Şöyle size de göstereyim. Şöyle. Ama çevirdiğimiz zaman N harfine dönebilir. İ harfi de olabilir. V, N, I olabilir arkadaşlar. Bu harfler yanıltabilir bizi. Bu kişiyle ilgili bir sıkıntı var arkadaşlar. Bir kere bu falın sahibi kendi ailesinden hayır görmemiş bir kişi. Birlikte olduğu kişiden de hayır görmüyor. Böyle sanki sevdiği insanlarla sınanıyor. Bir sürü sorunlara göğüs germiş. Hani maddi soruna göğüs germiş, manevi soruna göğüs germiş. Ama manevi sorunu içine dert ettiği kadar maddi sorunu dert etmemiş. Maddiyata takılı bir insan değil bu falın sahibi, niyet eden arkadaşım kimsen. Genel olarak manevi sorunları stres etmişsin. Yani senin için para elinin kiri, bir şekilde karın doyar düşüncesi içindesin. O kadar temiz yüreğin var ki herkesin kötü gününde yanında olmuşsun ama senin kötü gününde bilseler de yanında olmayan bir insan topluluğu var falında. Bu insan topluluğundan artık sıkılmışsın, ferah ermek istiyorsun. Yani artık böyle kimseye derdini anlatmak istemiyorsun. Anlattığında kalıyorsun, eleştirdiğinde kalıyorsun. Yani senin için Sen her şeyi aşabilecek bir insansın ama karşındaki insanlardan sadece beklentin biraz huzur, biraz seni anlamaları ama seni bir türlü anlamayan bir insan topluluğu içindesin. Böyle kör düğüm olmuş kalmışsın ama bu sıkıntıların çok yakın zamanda uçup gidecek. Bundan emin ol. O istediğin kanadı takacaksın. Ha bu ne zaman? Arkadaşım bunun zamanı 4,5 ay. 4,5 ay sonra bu içinde yaşadığın sıkıntı, manevi sıkıntı, aile içinde ve ikili ilişkinde yaşadığın sıkıntıları böyle geride bırakıyorsun. Böyle seni biri için terk eden biri var burada. Hayattaki partnerin, hayatımdaki insan, hayatını adadığım kim diyorsan o kişinin sana böyle aslında sen onun için çantada keklik gibisin. Ne yaparsa yapsın onun hayatından gitmemişsin, gitmemeyi de devam ediyorsun. Ama şu 4,5 ay zarfı içinde onun hayatında böyle yavaş yavaş kayıyorsun. Sen kaydıkça o geliyor, sen kaydıkça o geliyor. Yani kaçan kovalanır misaline döndü. Çünkü sen şu an içinde durduğun durumda inat halindesin. İlla da olacak, illaki olacak, benim olacak. İnadına bir salmama derdindesin. Sen onu bıraktığın an o boşluğa düşecek. Boşluğa düşünce de sen gideceksin, o gelecek. Sen gideceksin, o gelecek. Ne demek istediğimi anladın herhalde. Kaçan kovalanır. Sen çantada keklik değilsin. Bunu kendi kendine söyle. Kimseyi de beklemek zorunda değilsin. Hayatın böyle şurada da gördüğün gibi böyle engelleri, dağları aşmakla geçmiş zaten. Görüyor musun arkadaşım? Dağları aşmakla geçmişsin. Biri bitmeden öbürü başlamış. Biri bitmeden öbürü başlamış. Ama buna dur deme sırası gelmiş. Çünkü sen artık böyle belki bu falı dinledikten sonra bir silkelenip kendine geliyorsun. Herkese veren ben, kimseden almayan ben. İnsanlardan aldığın tek şey onlarda yok olanı onlara vermek. Sen kendinden ödün vere vere kendini kaybetmişsin ama ki hiç kimse seni bulmaya çalışmamış. Sen kendi sorunlarına baş edebiliyorsan bırak insanlar da kendi sorunlarını çözüm bulsun. Sen kimsenin çözüm noktası değilsin. İnsanların derdini kendine yük etme. Çünkü hep onun bunun derdini yük etmişsin. Artık yani yeter diye bir çığlık atma noktasına gelmişsin. Bu sıkıntılardan kurtulmak dediğim gibi senin kendi elinde. Artık boş vermeyi, kim ne dedi, kim ne yaptı, onun nesi var, onun nesi yok diye yetişemezsin. Sen de bir insansın, herkesin derdine yetişemezsin. Ama şöyle bir şey var, hayatında böyle ton ton bir teyze var.
Sürekli sana duacı, sürekli sana duacı ama bu senin annen veya kayınvaliden, teyzen, meyzen değil. Bu senin çok yakın bir komşun diye görünüyor. Bu tontun teyze beş vakit namazında, niyazında kapalı bir insan, yüzü yuvarlak, böyle hani deriz ya, nur yüzlü bir teyze deriz ya, işte o nur yüzlü teyze sana o kadar çok dua ediyor ki, o kadar çok dua ediyor ki sen o yaşayamadığın sevgiyi o teyzenin duasıyla yaşamaya başlayacaksın arkadaşım. Görüyor musun? Teyze her namazda senin adına dua ediyor ve senin hayatındaki o sevgiyi sana kimin duası kimin parasıdır ya, o teyzenin duasıyla senin isteklerin, amellerin oluyor. Çok ilginç ama bir teyze duasıyla böyle top gibi o dua yuvarlanıyor ve senin önüne geliyor ve senin o içinde yaşadığın engameli çıkmazdan o dua sayesinde, aslında dua sayesinde senin sırtın yere gelmiyor. Çünkü sen bu teyzeye zamanında iyilikte bulunmuşsun. Belki maddi, belki manevi ama sana minnet duyan bir teyze var burada. İsminin içinde L harfi olan bir kişi var. T harfi arkadaşlar çok net belli. Görüyorsunuz değil mi? T harfi, L harfi peşinde ama şuradaki bitişikteki harf belli değil. Aslında bu bir Talha da olabilir. Taha da olabilir ya da Tülay da olabilir. Çok farklı şeyleri yolabilirsiniz ama Tülay'a çok yakın bir isim de olabilir. Sizi bu manevi sıkıntıya sokan kişinin ismi bu. İçinde T ve L harfi, aslında yanındaki de şöyle bakınca küçük A işareti gibi duruyor. Görüyorsunuz değil mi? La diye bitiyor. Bu kişiye dikkat edin. Hayatınızdaki engameleri sizi sokan kişi bu insan. Ama siz kabuğunuzdan çıkıp rahata eriyorsunuz. Bu teyzenin duasıyla çok dua alan bir kişisiniz zaten. Herkese yeten siz, kendinize yetemez olmuşsunuz. Herkesin derdine çare olan siz kendinize çare bulamıyorsunuz. Sizin çareniz önce Allah, sonra şu teyzenin yaptığı dualar. Yani gidip de çevrenizde öyle bir teyze varsa, teyze bana ne dua ediyorsun diye sorabilirsiniz. Çünkü ettiği dua Sizi bulacak yakın zamanda. Yani bu çok yakınınızda oturan bir teyze ama kan bağınız olmayan bir teyze. Müjdeli beklediğiniz işinizle ilgili bir haber varsa o müjdeli haberi alacaksınız. Çünkü çok güzel bir maddi olarak, iş ortamı olarak iyi bir yeriniz var. Bulunduğunuz iş ortamının dereceniz yükselecek, paranız yükselecek arkadaşım. Ama sen şu sıkıntılardan kurtulman Allah'ın izniyle ben hissettiğimi söylerim. Yani şuraya bakarım, orada ne hissediyorsam onu söylerim. Öyle de yapmaya devam edeceğim. Çünkü benim işim falcılıktan ziyade hissetme işi. Sen 4,5 ay içinde bulunduğun sıkıntılardan kurtulacaksın. Çünkü senin kurtulduğun zaman bu sıkıntılardan dilediğin adak değil. Mesela aç doyuracağım veya şuraya yardım yapacağım dediğim bir şey varsa şurada da onu yapıyorsun arkadaşım. Şimdiden mutluluğun daim olsun diyorum. Bu falda bu kadardı. Kime niyet, kime kısmet gitti de bilmiyorum. İnşallah duymak istediğiniz, dilediğiniz niyetinizi söylemişimdir arkadaşım. Bu kadardı. Falları da bundan sonraki bakılacak falların bildirimi almak istiyorsanız arkadaşlar bildirimlerinizi açmayı, oradaki zil işaretine basmayı unutmayın. Tekrar diyorum, ben özelden fal istiyorum, kendime özel olsun istiyorum diyorsanız Instagram hesabımdan falzaman nokta yazıp da beni bulabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi size en güzele Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah iyilerle karşılaştırsın. Hoşça kalın, dostça kalın. Tekrar görüşmek üzere.